Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda size kısaca muhteşem üçlüden bahsetmek istiyorum. Muhteşem üçlü bir dik üçgende 90 dereceden gelen kenar ortayla ilgilidir arkadaşlar. Yani burada dik üçgen A noktası 90 derece, A noktasından kenar ortay indirilmiş. Yani BD ve DC birbirine eşit. Dolayısıyla AD de birbirine eşit oluyor. Yani kenar ortay ayırdığı parçalardan birine eşit. Bakın burada şuna dikkat etmemiz lazım hata yapmamak için. Bu inen kenar ortayın yukarıda açıortay olması gerekmiyor veya aşağıya dikilmesi gerekmiyor. Hatta şöyle olabilir. Mesela atıyorum burası 20 derece olsun. Bu 20 derece olur. Bu 70 derece olur. Açıları bir yazalım hepsini. Bakın ne yukarısı açıortay olmak zorunda ne de aşağıya dikilmek zorunda. Bunun sadece kenar ortay olması gerekiyor. Peki biz bunu nasıl kullanabiliriz? Bakın 3 tane normal formatımız var. Eğer çizimler yapılmışsa, yapılıp verilmişse bize 90 dereceden birinci ifadeye bakıyorum. 90 dereceden kenar ortay indirilmiş. Üçüncü eşitliği de bizim yazmamız lazım. Veya 90 derece çizmiş. Şu iki parçayı birbirine eşit vermiş. Üçüncüyü de bizim söylememiz lazım. Buranın eşit olduğunu söylememiz lazım. Diğer taraftan 3 tane eşitlik verilmişse bu sefer de buranın 90 derece olduğunu söylememiz lazım. Dediğim gibi bunlar çizimler yapılmışsa bizim yapacağımız şeyler. Ama bazen çizimi bizim de yapmamız gerekebilir. Oran veya eşitlik verilirse. Zaten genelde eşitlik ya da 1 bölü 2 oran verildiği zaman biz muhteşem üçlüden faydalanabiliyoruz genelde. Şimdi birkaç örnek çözelim bununla ilgili. Bakın burada ne vermiş? 3 tane eşitlik vermiş. Bu eşitliklerden dolayı ben buranın 90 derece olduğunu söylemem lazım. Dolayısıyla alfa buradaki dik üçgende açıları toplarsak 70 derece olarak karşımıza çıkar. Devam ediyorum. Burada da 90 derecenin karşısında eşitlik verilmiş fakat bizim çizim yapmamız gerekiyor. O çizimde C'den D'ye olacak arkadaşlar. Şu eşitliği koyacağım çünkü bu ikisi birbirine eşitti. Burada bir muhteşem üçlü oluştu. Daha sonra açılardan devam edelim bakalım. Şurası 70 derece. Şurada bir ikizkenar var. Buraya alfa diyorum. Şuraya 2 alfa diyorum. Zaten 2 alfanın 70 olduğunu görüyorum burada. Dolayısıyla buradan da alfa 35 derece olarak bulunur. Devam ettim. Bakın 1'e 2 oran vermiş. 90 derecenin karşısı 2K. AB kenarına da K demiş. Biz A noktasından yani 90 derecenin olduğu yerden bir kenar ortay indirelim ki muhteşem üçlü yapalım burada. Şimdi şu uzunluklar birbirine eşit oldu muhteşem üçlüden dolayı. Tabanı eşit bölersek buraya da E noktası diyelim.
K'ya 2K oranını kullanırsak bunlar K'dır. Dolayısıyla bu da K'dır. Bakın burada yeni bir ikizkenar oluştu. AEB üçgeni ikizkenar. Dolayısıyla burası da eşit. O halde gene 50 dereceden gidebiliriz. Burası 50 derece oldu. Bakın burası da alfa çünkü burada bir ikizkenar üçgen var. 2 alfa 50 derece olacağı için burada da alfayı 25 derece olarak bulabiliriz. 1'e 2 oran vermiş. 1'e 2 oran verdiği için kullanabildik. Devam ettim. Bakın bu sorunun farklı formatları var. Bu sefer açılarda 1'e 2 oran vermiş ve DC bölü AB'yi soruyor. Gene benzer şekilde burada tabii bakın muhteşem üçlü yapacağımızı göremeyebiliriz. Çünkü ne eşitlik var ne bir şey. Fakat buradaki 1 bölü 2 size ipucu olsun burada da. A'dan hemen bir kenar ortay indirmek istiyorum 90 dereceden. Bu ikisini eşit böldüğüm için bu da eşit olacaktır. Şimdi açıdan devam ediyorum. Burası alfa oldu. Burası 2 alfa oldu. Bakın yeni bir ikizkenar daha elde etmiş oldum. Sol tarafta da 2 alfa var. Şuraya E dersek AEB üçgeni gene ikizkenar. Dolayısıyla bizden ne istiyordu? Şunlara isim verelim isterseniz. Bunlara A diyelim. Şurası da A olsun. DC uzunluğuna 2A dersem, AB'ye A dersem bu oranımız da 2'ymiş arkadaşlar. Bakın aynı şekilde uzunlukta da 1'e 2 oran geldi. Açıda da 1'e 2 oran geldi. Gene aynı sorunun başka bir formatına bakalım. Bakın şekli böyle de verebilir. Aslında verdiği şu 90 dereceler burada AC'nin BE'ye paralel olduğunu söylüyor. Tam tersine bunları paralel verip böyle de sorabilirdi soruyu. Paralellikten dolayı Z kuralından faydalanıyorum. Hemen şuraya alfa diyorum. Bir üstteki soru kalıbına dönüştürmüş olduk. A noktasından hemen kenar ortayı indirelim. Karşı kenarı 2'ye böldüm. Muhteşem üçlü olduğu için bu da eşit oldu. Diğer taraftan açıdan devam edersek alfa alfa 2 alfa. Bakın yeni bir ikizkenar üçgen elde ettik. Gene şuraya F diyelim bu sefer. ABF üçgeni ikizkenar üçgen olduğu için bu da eşit oldu. Böldüğümüz uzunlukları biliyoruz. Şurası 12 olduğu için 6 6 bölünür. Bu da 6 olur. Dolayısıyla x'imiz de 6 olacaktır arkadaşlar. Diğer bir örneğe geçelim. Evet, bakın gene açılar arasında 1'e 2 oran vermiş. Şimdi biz ne yapabiliriz? Bir muhteşem üçlü deneyelim. A'dan kenar ortay indiriyorum. Buraya E noktası dedim. Şimdi kenar ortay şu uzunluk, şu uzunluk ve şunun tamamı birbirine eşit. Bunun tamamı 16 birim olduğu için 2'ye bölünecek. 8 dedim, 8 dedim, buna da 8 dedim. Şimdi açıdan devam edelim. Burası alfa. 2 iç bir dış açı olduğu için burası 2 alfa oldu. Bakın gene bir ikizkenar üçgen elde etmiş olduk. AED üçgeni ikizkenar. Dolayısıyla x de burada 8 birim oldu arkadaşlar.
Hemen bir alttaki soruya devam ediyorum. Biraz daha farklı gibi. Ama 90 derecenin karşısı gene 2'ye bölünmüş. Buradan gene B'den D'ye birleştirelim arkadaşlar. Muhteşem üçlü olsun. Fakat hiç açı vermemiş bize. Biz o zaman alfayı dolandırmaya çalışalım. İsimlendirme yaparken de arkadaşlar genelde küçük açıya isim verip diğer açıları onun cinsinden yazmamız mantıklı. Burada küçük açı gibi görünen açı alfa olduğu için buradan devam ediyorum. Şuraya alfa dedim. Devam edersem iki iç açı bir dış açı olduğu için şurası 2 alfa oldu. Burada bir ikizkenar var. Burası 2 alfa oldu. Ondan sonra şunu görmem lazım. Bakın bu alfa ile 2 alfanın toplamı 2 iç açının toplamı bir dış açı olacağı için burası 3 alfa oldu. Burada yeni bir ikizkenar var. Burası da 3 alfa oldu. O halde ters açıdan burası da 3 alfa. Bakın buradaki üçgende alfanın kaç derece olduğunu söyleyebiliriz sanki. Toplarsak 4 alfa artı 90 180 olacağı için 4 alfa 90 alfa buradan 22,5 derece olarak çıkar karşımıza. Bizden ne istemiş? Evet, zaten DEC açısını istemiş. Alfa 22,5 derece olur. Pekala. Bu kısmı da geçelim. Şimdi farklı olarak söylemek istediğim bir şeyler var. Bazı sorularda sanki muhteşem üçlüymüş gibi düşünüp öyle çözmeye çalışırız ve tıkanırız. Aslında bu sorular belki orta taban sorusu olabilir. Onlara dikkat çekmek için bu soruları aldım. Şimdi bakın burada E noktası orta nokta fakat muhteşem üçlü çizdiğim zaman bana pek bir katkısı yok gibi. Yani buradan çok fazla bir şey yapamıyorum şu anda. Onun yerine E noktasının orta nokta olduğu için orta taban kullanabilir miyim acaba? Bunu düşünüyorum. E'den sağ tarafa doğru bir orta taban çizdim. Burası 90 derece oldu. Bunlar paralel oldu ve karşı kenarı da ikiye böldük. Şimdi bu 6 olduğu için bu uzunluklar 3 3 bölünmüş oldu. Diğer taraftan çizmiş olduğumuz orta taban AB'nin orta tabanıdır. Dolayısıyla burası 5 birim olur. Şu üçgene dikkat ederseniz bu üçgen özel üçgendir. 5, 12, 13 üçgeni deyip x'imizi buradan 13 birim olarak bulabiliriz. Yani bu çok muhteşem üçlü yapmak istiyorsunuz mesela bu soruyu görünce ama aslında orta tabanla çözülüyor. Bir tane daha bakalım. Bakın bu soruda da A noktasından aslında kenar ortaya indirsek çok güzel muhteşem üçlü oluyor. Fakat bizi çok fazla bir yere götürmüyor sanki. Onun yerine D noktası orta nokta olduğu için buradan bir paralel çizersek Burası hem 90 derece olur paralel çizdiğimiz için. Diğer taraftan 24'ün yarısı kadar olacağı için 12 birim olacaktır. Bu karşı kenarı da 2'ye bölecektir. Karşı kenarda toplamda 12 birim. 11'den geriye aşağı tarafa 6, yukarı tarafa 5 kalır. Bu gene bir özel üçgen olduğu için burası 5, 12, 13 olarak karşımıza çıkar. Bu arada hep özel üçgenler kullanmaya çalıştım. Bir de oradaki matematikle uğraşmayalım istedim. Yani özelliği anlayın. Özel üçgenleri kullandım ki biraz daha hızlı çözebilelim soruları. Son olarak şöyle bir sorumuz var. Bakın burada da gene şöyle yanlış düşünebiliyorsunuz. 90 derecenin karşısı 2'ye bölünmüş ama bu dik üçgen değil arkadaşlar. Bakın dik üçgen eksik. Dik üçgeni tamamlarsam dik üçgen buraya kadar gidiyor. Yani bu tamamının 2'ye bölünmüş olması lazım. Dolayısıyla bir kere böyle bir soru değil. Diğer taraftan nasıl kullanabiliriz? Şurada güzel bir tüyo vermiş aslında bize. Paralellik. Bu paraleli devam ettirip üçgene tamamlarsak eğer şekli şöyle bir şekilde gene orta taban çıkıyor aslında. Şu uzunluklar eşit oluyor. Burası x oluyor. EB uzunluğu şuraya ne diyelim? K diyelim. DK'nın yarısı kadar olacağı için DK'nın tamamı 20 birim olacaktır. O halde CK uzunluğu 15 birim olur. Burada bakıyorum 9, 12, 15 üçgeni var. O halde bu ikisi de buradan 12 birimdir diyebiliriz. Evet, umarım yararlı bir video olmuştur. Kısaca size muhteşem üçlü ile ilgili soru kalıplarından bahsetmeye çalıştım. Bir de orta tabanla karıştırmamanız için, biraz daha zaman kazanmanız için birkaç örnek çözmeye çalıştım. Herkese kolay gelsin arkadaşlar. İyi çalışmalar, hoşça kalın.